Düz ve yetenekli olsa liderliğini korumaya çalışıyor. 5 numaralı Tavus Kuşu lider geldi ancak hemen dışında 1 numaralı Akirem'in atakları var. 400'ün hemen sonrasında dışarıdan yüklenen 1 numaralı Akirem. İç kulvardaki rakibi de fark etmeyi başardı. Bu ikili son 300 rakiplerinden 5-6 boy kadar ayrılıp birinci mücadelesine ortak olarak geçiyorlar. Şimdi 200 geçmek üzereyken iç kulvardaki rakibinden kurtulan 1 numaralı Akirem oldu. Son 100'e doğru yaklaşırken farkı da hızla 2,5-3 boya kadar taşıyor. 1 numaralı Akirem bu yılki 5. koşusunda kazanmaya çok yakın. Son 50 fark 2,5 boy kadar. 1 numaralı Akirem önde koşuyu yol kazanıyor.
Son 400 metreye 3 numaralı Es Romero pistin ortasında 2,5-3 boy kadar önde girdi. Dışarıdan 7 numaralı Richardson, en dış kulvardan 9 numaralı Strong Steps'in içeriden Doğukan'ın ataklarıyla Taylar son 200 metreye girdi. Fark 5 boy. 3 numaralı Es Romero önde, dışarıdan 9 numaralı Strong Steps ikinciliğe girdi. Arayı azaltıyor. İçeride 3 numaralı Es Romero önde. Dışarıdan 9 numaralı Strong Steps geliyor. 3 numaralı Es Romero önde ve kazanıyor.
Yarışın liderliğini 1 numaralı Çakmaktaş'ı korumaya içeriden gelen 2 numaralı Derviş Bey ise onu geçmeye çalışıyor. 2,5 boy geride kaldı Pıtır. Son 200 metreye girdiler. İçeride 2 numaralı Derviş Bey. Dışında 1 numaralı Çakmaktaş'ı son 100. İçeride 2 numaralı Derviş Bey. Dışında Çakmaktaş'ı son 50. İçeride Derviş Bey. Dışında Çakmaktaş'ı beraber girdiler potoya.
İç kulvara yaklaşan 5 numaralı Tivatlı 2,5 boy farkla lider. Ortadan 3 numaralı İzmir çocuğu atağa kalkıyor. Son 300 metreye girildi. 1,5 boy farklı iç kulvarda Tivatlı lider. Dışarıdan 3 numaralı İzmir çocuğu, onun dışından 1 numaralı Bayartu ve 2 numaralı Indian Sonata'nın atakları var. Tivatlı yakalandı. Son 100 metreye gelirken dışarıdan gelen 2 numaralı Indian Sonata öne geçiyor. 1 boy fark yapan, 2 boy fark yapan 2 numaralı Indian Sonata kazanıyor koşuyu.
Viraj dönüldü. 4 numaralı Megaloman'ın dışına gelen 1 numaralı Berken yakaladı. Son 400 metreye doğru dışlarından 5 numaralı Chaotic daha geriden 3 numaralı Influencer içinden de 2 numaralı Blaze to Victory'nin çabaları var. Orta kulvarda 1 numaralı Berken öne geçerken dışından 5 numaralı Chaotic atak yapıyor. İçlerinde 3. yükte 4 numaralı Megaloman daha geriden Influencer ve Blaze to Victory de gelmeye çalışıyor. Son 200 metre girildi. 5 numaralı Chaotic geldi. İçindeki 1 numaralı Berken'i yakaladı dışarıda. 5 numaralı Chaotic içeride 1 numaralı Berken birincilik mücadelesi yapıyor. İçeride Berken asfalt önünde Chaotic geliyor. 5 numaralı Chaotic son hatayla 1 numaralı Berken'i yakaladı. İki safkan birincilik için potoyu birlikte geçti.
4 numaralı Innovation düzlüğe lider çıktı. Son 400 metreyi lider koşuyor. Orta kulvardan Glabella'nın içeriden Princess Lee'nin dışarıdan 1 numaralı Fresh Yourself'in ataklarıyla son 200 metreye yaklaşıyor. Liderlik 4 numaralı Innovation'da hemen dışına çıktı. 3 numaralı Princess Lee farkı azaltmaya çalışacak. Son 100 metreye girildi. Orta kulvardan 3 numaralı Princess Lee geldi. İçindeki 4 numaralı Innovation yakalamaya çalışıyor. Innovation liderliğini bir boy farkla sürdürüyor. Princess Lee geliyor. Innovation lider.
Sesli geliyor ama 4 numaralı Innovation kazanıyor.
Atlar virajı dönüyor. Son 400 metreye girildi. Dıştan atak yapan 6 numaralı Megastar geldi. İçindeki 7 numaralı Seyran Tepe'yi yakaladı. İkisi arasında mücadele var. 4 boy geriden. Ortadan 5 numaralı Karacakurt da öndeki ikilinin mücadelesine katılma uğraşında. Son 200 metreye girildi. Az farkla 6 numaralı Megastar öne geçti. İçerideki 7 numaralı Seyran Tepe'de mücadeleyi bırakmıyor. Son 100 bir boy kadar 6 numaralı Megastar önde. Dışarıdan Karacakurt da geliyor. 6 numaralı Megastar kazanıyor.
5 numara Alak bir kez daha tempo yükseltti. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. Düzlüğün hemen başında Ekürüsü 2 numaralı Bukefelos ikinciliğe sokuldu. Onun hemen dışında 3 numaralı Karamaça. Karamaça'nın dışında 4 numaralı Prime Runner en dış kulvarda. 6 numaralı Northern Sky sırasıyla atlar son 300'ü geçtiler. 200'e doğru gidilirken şimdi Ekürlerden 2 numaralı Bukefelos geldi. Onların dışında ise 3 numaralı Karamaça çıktı. En iç kulvarda ise 5 numaralı Alak var. Önde buluşan 3 isimden dışarıdan şimdi 3 numaralı Karamaça etkili ataklarla geldi. Ekürleri yakaladı. Son 50 geçirirken dışarıda Karamaça var. Farkı bir boyuna kadar taşıyor. Fark şimdi yarım boy Karamaça kazanıyor.
Atlar virajı döndü ve düzlüğe çıktı. 3 numaralı adamım düzlüğe lider çıktı. Koşunun son 400'ünde lider içeriden 11 numaralı Musiya'nın ortalardan Salih Dayı'nın dışarıdan Tunç Siper'inin 5 numaralı Siyah Üzüm'ün gayretleri var. Safkanlar son 200 metreye girdiler. Liderliği ortadan gelen 13 numaralı Tunç Siperi aldı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. Bariyer dibinden 11 numaralı Musliha'nın ortalardan 5 numaralı Siyah Üzüm'ün tekrar 3 numaralı adamımın gayretleri var. Yarışta son 100 metre dışarıda 13 numaralı Tunç Siperi önde. İçeriden Musliha, ortadan adamım geliyor 13 numaralı Tunç Siperi 2 boy farkla kazanıyor yarışı. Düzlüğe çıkılmak üzereyken iki safkan yan yana geliyor. İçeride 1 numaralı Black Phantom, dışında 2 numaralı No Regret son 400 metreye girildi. 1 numaralı Black Phantom yarım boy kadar önde. Dışından 2 numaralı No Regret yükleniyor. Son 200 metreye girilirken dışarıdan gelen 2 numaralı No Regret liderliği alıyor. 200'de liderliği alıyor. Son 150 metreye girilirken 1,5 boy fark yapıyor 1 numaralı Black Phantom'ı ikincilikte bırakıyor. Son 100'den sonra 2 numaralı No Regret arayı açmaya başlıyor. Fark 4 boya kadar çıkıyor. 4 boy geç başlıyor. 4 boy önde tamamlıyor. No Regret kazanıyor.
Düzlüğe çıkıldı. İç kulvardaki 7 numaralı Vahşi Kız bir boy farklı önde orta kulvardan 5 numaralı Karabayırlı'nın dıştan 8 numaralı Direct Win'in en dıştan Hafo'nun gayretleri var. Son 200 metreye doğru gidilirken dışarıdan 1 numaralı Hafo, 8 numaralı Direct Win, içeriden Vahşi Kız, Karabayırlı Nestor gelmeye çalışıyor. 5 safkanın mücadelesi. En dıştan 1 numaralı Hafo geliyor, içeriden 2 numaralı Nestor'un da atakları var. Dıştaki 1 numaralı Hafo kazanıyor. 9 numaralı Unknown Love düzlüğe 2 boy farklı önde geldi. Bariyer dibinde 6 numaralı Kuru Soğan var. Dışarıda Powerman. En dıştan da 3 numaralı Long Runner yükseldi şimdi. Long Runner liderliği alma çabasında, içeride 9 numaralı Unknown Love var dışarıdan gelen. 3 numaralı Long Runner rakibine hakim oldu iç kulvardan Kuru Soğan da gelmeye çalışıyor son 200'e. 3 numaralı Long Runner'ın liderliğiyle giriliyor. Farkı 1,5 boy yapıyor, içeride Anlol'lar var. 3 numaralı Long Runner arka arkaya ikinci kez Akdeniz derbisini kazanıyor. Safkanlar Yasin Milli Koşusu'nda düzlüğe çıktı. Son 400 metreye de 2 numaralı Bildenhan lider olarak geldi. Fark 2 boy kadar dışarıdan. 1 numaralı Bayemir'in içeriden 5 numaralı Mahsun Kral'ın Gazınç'ın gayretleri var en dıştan da. 4 numaralı Tumbul Çiçeği gelmeye çalışıyor şimdi. Dıştan yaptığı ataklarla 1 numaralı Bayemir 2 numaralı Bildenhan'a yaklaştı ancak Bildenhan liderliği kaybetmedi. Farkı da 2 boy yapıyor. 2 numaralı Bildenhan koşuyu da kazanan safkan oluyor.